Recording.
Burayı çok seviyorum, bu yolu. Ama şurada dik bir rampa var. O biraz sıkıntı ama adrenalin yüksek. Hadi dön dayı. Allah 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 Allah. Hoppala. Geliyorum Fuat abi. Müzik açalım.
Pahalısını alacağım ama elde yok. Gelir darsa huzur evde yok. Tenim dansa kalktı engel ol. Bir de böyle söyleyeyim dedim hani. Öpülüp prens olan kurbağa yiyecek tabi sinek. Kısa mesafe yolcusunda taksici köpek küçümsediklerim için ödeyeceğim diyet. Niyet neyse dil onu anlatır. Sevdiğim biriyle gönül eğlendirip olanları. Ne oldu ne bitti diye millete anlatıp yaptığın ibnelik olur, delikanlılık saklıdır. Burası farklı mı görmek istediğinden? Madde kullanıyor gülmek istediğinde. Baktığın falda kapandık kısmetinde. Aşk aramaz sosyal medya sitesinde. Bu rap kağıdımla kalemin dansı. Bu rap kağıdımla kalemin dansı. Yani bana bir sakinleşme seansı. Bu rap kağıdımla kalemin dansı. Yani bana bir sakinleşme seansı. Yani bana bir sakinleşme seansı. Bekar evinde yumurta makarna. Dürüm ucuzsa içinde martı satarlar. Kimseye de bir şeyler okuyup yazma. Neyi okuduysan okuttuklarına satarlar. Kompleksliye iş yerinde mertebe verildiğinde düştü insanın insanlığı yere. Trafikte yok küçük bir ilerleme. Selektör yapıyor hayvan dikenli tellere. Ben senlere sizden sonra alıştım. Barış diyenler de savaştı çatıştı. Sanatçılık hobi veya yan işti. Gece konduluyum deyince bakışlar değişti.
Allah Allah, köpeğe bak.
Belediye konseri pop ve playback. Derbi maçı kahvede.